Merhaba değerli arkadaşlar. Turkuaz A Y T kimya denemelerini çözmeye devam ediyoruz. Beşinci denemeyle karşınızdayım. Birinci soru, yirmi beş santigrat derecede iki litrelik bir kapta kalsiyum karbonat, kalsiyum oksit ve karbondioksit gazına dönüşüyor. Dengede iken bir miktar karbondioksit gazı ekleniyor. Arkadaşlar bir miktar karbondioksit gazı eklersem denge girenlere doğru yürür. Denge girenlere doğru yürüdüğünde arkadaşlar kalsiyum karbonat katı olduğu için derişimi değişmez. Ancak girenlere doğru gittiği için miktarı artar. Devam ediyorum. Kalsiyum oksit harcanıyor. Yine bir katı olduğu için derişimi değişmez. Ancak harcandığı için miktarı azalır. Arkadaşlar ikinci ifadeyle ikinci grafikte başlamak istiyorum. Kalsiyum karbonat miktarı artar diyor. Doğru. Gördüğünüz gibi denge girenlere doğru gitti. Kalsiyum karbonat miktarı arttı. üçte kalsiyum oksit. Bu köşeli parantezin anlamı derişim. Bir katı olduğu için derişimi değişmez. Azaltmış yanlış olur. Birinci ifadeyle ilgili K C ürünler bölü girenler. Ürünlerde denge bağıntısında karbondioksit alınır. Girenlerde katı olduğu için kimse alınmaz. Bölü bir. K C bir tek maddeye bağlıysa K C sabit kaldığı için sıcaklık değişmezse değişmez. O zaman bunun da sabit kalması gerekiyor. Dolayısıyla bu tarz sorularda o maddeden eklense, eklense bile çıkarılsa bile derişimi artar, azalır, eski noktaya geri gelir. O zaman doğru cevabımız arkadaşlar bir ve iki olur. İkinci sorudayız. Bir K Ç Ç sorusu. Ortak iyon sorusu. E, çözünürlük çarpımı değeri dört çarpı on eksi on iki olan P B I iki kurşun iki iyodür tuzu aynı sıcaklıkta sıvılarındaki çözünürlüklerini karşılaştırılmasını sormuş arkadaşlar. Birincide ortak iyon var gördüğünüz gibi. sıfır virgül bir çarpı P B ortak olduğu için sıfır nokta bir molar ortak. Kim bu? P B artı iki iyonu. İkincisinde ortak var. Kim? İyot. sıfır virgül bir çarpı birden dolayı sıfır virgül bir molar iyot var. Üçüncüsü zaten saf su. Arkadaşlar hepsinin katsayısı birebir olsaydı bir sorun olmayacaktı ama bunun katsayısı e, farklı. Mesela bileşiğinizde P B'nin katsayısı bir. O zaman çarpı bir diyelim. sıfır nokta bir molar ortak var. İkincisinde iyotta arkadaşlar ortak iyon sayısı iki çarpı iki sıfır virgül iki molar iyot varmış gibi düşünebilirsiniz. Bir kere çözünürlük olarak arkadaşlar şunu unutmayın. bir ve ikiden bahsediyorum.
Ortak iyon derişimiyle çözünürlük ters orantılıdır arkadaşlar. Ortak iyon derişimiyle çözünürlük ters orantılı. birdeki ortak iyon derişimi daha az olduğuna göre çözünürlüğü birin ikiden fazladır. üç hepsinden fazla olduğuna göre üç, bir, iki olur. Cevap Edirne olur diyeceğiz. Geldik arkadaşlar bir titrasyon sorusu. yirmi beş santigrat derecede iki yüz mililitre H C L sulu çözeltisi üzerine sodyum hidroksit çözeltisi ekleniyor. Oluşan çözeltinin grafiği yukarıda verilmiştir. Hangileri doğrudur diyor. bir. Başlangıçta H C L sulu çözeltisinin derişimi sıfır nokta bir molardır. Doğru. Çünkü başlangıçta pH birmiş. pH bir ise hidrojen derişimi on üzeri eksi birdir. O da sıfır nokta bir molar anlamına gelir. Bir doğru. Kullanılan sodyum hidroksit pH'leri on üçtür. Bunu bulabilmem için ikinci için de lazım bu. Üçüncü için de lazım. O zaman tam nötrleşmeden gitmem lazım. M bir çarpı V bir çarpı tesir değerli bir. M iki çarpı V iki çarpı tesir değerli iki. Arkadaşlar kullandığımız asitin derişimi sıfır nokta bir molar. Kullandığımız asitin hacmi iki yüz mililitre, hiç çevirmiyorum. Çarpı tesir değerli bir. Kullanılan bazın derişimini bilmiyoruz, M iki. Tam pH yedi olduğunda bundan ne kadar eklemişiz arkadaşlar? yüz. Çarpı tesir değerli bir. Bu sıfırlar gitti. M iki ne oldu arkadaşlar? sıfır nokta iki molar oldu. Kim bu? Sodyum hidroksit. O zaman kullanılan sodyum hidroksitin derişimi sıfır nokta iki molar. O da pH on üç yapmaz. V değeri dört yüz mililitre diyor. Arkadaşlar V değeri gördüğünüz gibi pH on üç olduğunda V değeri olmuş. Yani kısmi nötrleşme. Arkadaşlar kısmi nötrleşmede tepkimeye koyacağınız asit ve bazın hidrojen iyonu mol sayısıyla hidroksit iyonu mol sayısını bilmeniz yeterli. Şöyle ki mesela kullandığımız asitin arkadaşlar derişimi sıfır nokta bir, hacmi iki yüz mililitreydi. iki yüz olarak alacağım, çevirmeyeceğim. O zaman burası kaç olur arkadaşlar? yirmi mol olur. Buraya yazdım. yirmi mol. Kullandığımız arkadaşlar bazın derişimini biliyoruz. Bazın derişimi sıfır nokta iki, tam pH on üç olduğunda V kadar eklemişiz. O zaman bu da sıfır nokta iki V mol olur. Evet. Arkadaşlar pH on üç olduğunda ortam bazik olduğu için bu demek oluyor ki asit bitmiş. bire karşı yirmi girerse bire karşı yirmi girer. sıfır. Burada sıfır nokta iki V eksi yirmi kalır. Son durumda pH on üç olduğuna göre P O H bir olur. Yani arkadaşlar O H derişimi on eksi bir olur.
E, kalan O H'ın mol sayısı sıfır virgül iki ve eksi yirmi bölü toplam hacim. Arkadaşlar asitin hacmi iki yüzdü artı tam on üç olduğunda V kadar bundan eklemiştik. Evet. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda arkadaşlar bakın V dört yüz mililitre çıkar. O zaman üç de doğru olur. Aradığımız cevap bir ve üç olur. O zaman soru bu şekilde geçmiş olur. Bir kinetik teori sorusu, gazlar sorusu. Kinetik teoriye göre yargılarından hangileri doğrudur? Aynı sıcaklıkta gaz moleküllerin ortalama kinetik enerjileri birbirine eşittir. Arkadaşlar gazların cinsleri aynı ya da farklı olabilir. Çünkü gazlarda kinetik enerji sadece sıcaklığa bağlıdır ve doğru orantılıdır. Mutlak sıcaklıkla doğru orantılı. İdeal gaz molekülleri arasında etkileşim olmadığı varsayılır. Kinetik teori dört temel yasaya göre, dört temel ifadeye göre ideal gazı tanımlar zaten arkadaşlar. Dolayısıyla ideal gaz tanımı olarak geçer. Gaz moleküllerinin kinetik enerji mutlak sıcaklıkla doğru orantılıdır. Az önce söyledik bunu. Doğrudur arkadaşlar. Şöyle bir formülümüz var. Kinetik enerji eşittir üç bölü iki çarpı K çarpı T. Arkadaşlar şuradaki K Boltzmann sabitidir. T büyük T harfi Kelvin. Bu da kinetik enerjinin mutlak sıcaklıkla doğru orantılı olduğunu gösterir. dört. Gaz moleküllerinin öz hacmi ihmal edilmez. Yanlış arkadaşlar. Çünkü kinetik teoriye göre ideal gaz vardır ve ideal gazların öz hacimleri ihmal edilir. Gerçek gazlarda ihmal edilmezdi. Bu yanlış olur. O zaman bir, iki, üç olur cevabımız diyeceğiz arkadaşlar. Beşinci soru. Çözeltilerde koligatif özelliklerle ilgili bir soru. Yukarıdaki grafikte bir A T M basınçta derişim donma noktasındaki değişim verilmiştir. Şimdi bakın arkadaşlar, şurası derişim. Derişimde bir molar N A C L'nin iyon sayısı iki, iki iyon. bir çarpı ikiden iki molar iyon var. iki molar iyon donma noktasını ne kadar düşürmüş arkadaşlar? iki santigrat derece sıfırın altına düşürmüş. Diğerine bakalım. Arkadaşlar iyon sayısını bilmiyorum X bileşiğinin. X bileşiğin iyon sayısı X iyon olsun. X tane iyon. iki çarpı X'ten iki X iyon donma noktasını ne kadar düşürmüş? Eksi sekiz santigrat derece düşürmüş. İkiler gitti arkadaşlar. iki x eşittir sekiz oldu. X eşittir dört iyon olur. Bizim bileşiğimiz dört tane iyon içerecek. Sodyum nitrat kaç iyon var? iki iyon var. Olmaz. A L C L üç kaç iyon var arkadaşlar? dört iyon. Olur mu? Olabilir. Olabilir demiş zaten. İyon sayısı bakın potasyum fosfat üç, bir daha burada dört. dört iyon var. Olabilir mi? Olabilir. Kalsiyum klorürde üç iyon var. Olamaz. O zaman olacak olanlar arkadaşlar iki ve üç olur diyeceğiz. Altıncı soru bir enerji sorusu. Daha önce Ö S Y M bu tarz bir soruyu sormuştu arkadaşlar. Dikkat edin lütfen. Önemli bir soru. sekiz nokta sekiz gram C üç H sekiz yakıldığında elli nokta iki kilojül enerji açığa çıkıyor ise yirmi beş santigrat derecede karbondioksit ve suyun oluşum ısılarını sırasıyla vermiş. Buna göre tepkimenin delta H değeri kaç olur? Şimdi arkadaşlar kilojül olur, kaç kilojül olur şeklinde sorulmuş. İlk önce bunu mole çevirelim. N eşittir M bölü M A. sekiz nokta sekiz bölü kırk dört sıfır nokta iki mol. Arkadaşlar sıfır nokta iki mol C üç H sekiz tepkime girdiğinde elli nokta iki kilojül ısı açığa çıkıyorsa bir mol birazdan denkleştirdiğimde C üç H sekizin katsayısı bir olacak şekilde bir tepkime yazacağım. bir molde ne kadar olur? beş katına çıktı. beş katına çıktı. O da iki yüz altmış bir. Delta H'ını sorduğuna göre eksi iki yüz altmış bir kilojül olur. Arkadaşlar tepkimeyi vermemiş ama miktarla doğru orantılı miktar tepkimeyi siz yazabilirsiniz. İstediğiniz bir şekilde denkleştirebilirsiniz. Fark etmez burada. C üç H sekiz O iki ile tepkime girdi. Karbondioksit ve su yazdım. Denkleştirdim arkadaşlar. Siz az önce bunun katsayısı bir iken delta H'ı buldunuz. Eksi iki yüz altmış bir. Evet. O zaman delta H eşittir H ürünler eksi H girenlerden burayı bulabiliriz. Eksi iki yüz altmış bir. Ürünlerde kim var? Karbondioksit üç çarpı arkadaşlar karbondioksit eksi üç yüz yirmiymiş. O zaman üç çarpı üç yüz yirmi eksi dokuz yüz altmış olur. dört mol su varmış. dört çarpı eksi iki yüz eksi sekiz yüz yapar. Ürünler bitti. Eksi girenler. Girenlerde arkadaşlar oksijen var. E, oksijen element olduğu için sıfır. C üç H sekiz X kadar olur. Şimdi arkadaşlar buradan dikkat etmeniz gereken işlem şu. Bakın. E, bu ikisini topladığınız zaman sekiz yüzde bunu topladığınız zaman sıfır, altı, bin yedi yüz altmış yapar. Arkadaşlar bin yedi yüz altmışı diğer tarafa götürdüğünüzde burası eksi eksi bin beş yüz dokuz eşittir eksi x olur. Dolayısıyla arkadaşlar x buradan bin beş yüz dokuz olur. Bu şekilde cevabımız olur. Anlaşıldı mı? Şimdi arkadaşlar sıradaki soru şöyle. Nemli ortamda bulunan yedinci soru. beş yüz altmış gram demir parçası denklemine göre dört ayda paslandığına göre metalin paslanma hızı kaç mol bölü yıl? Mol bölü yıl. Arkadaşlar burada birim çok önemli. Bunu mole çevirelim. N eşittir M bölü M A. beş yüz altmış bölü demirin M A'sı elli altı olduğu için burası on mol olur. Arkadaşlar demirin paslanma hızı ve kaç mol? on mol. Birim mol üst taraf. Alt taraf yıldı. Ama kaça geçmiş arkadaşlar? dört ay. dört ay on iki ayın üçte bir olduğu için bir bölü üç yıl olmaz mı burası? Evet. Çarparsak ne olur arkadaşlar? otuz mol bölü yıl olur. Bu şekilde birimlere de dikkat edin arkadaşlar. Evet. Bir modern atom teorisi sorusu. Kuantum sayılarıyla ilgili bir soru. Baş kuantum sayısı üç ve manyetik kuantum sayısı M L eksi iki olan. Arkadaşlar baş katsayısı üç olan S olabilir, P olabilir, D olabilir. F olamaz. Ama M L değeri eksi iki olursa senin bir tane M L de var sıfır. P'nin M L değeri sıfır artı bir eksi bir olur. Bu da olmadı. O zaman bahsettiğimiz orbitalimiz D orbitali oldu. Dolayısıyla açısal momentum kuantum sayısı yani D'nin L değeri ikidir. Doğru mu? Doğru. Elektron F orbitalinde bulunabilir. Yanlış. D orbitalinde bulunuyor arkadaşlar. Elektronun spin kuantum sayısı eksi bir bölü iki de olabilir. Artı bir bölü iki de olabilir. Doğru. Elektron D orbitalinde bulunur. Göstermiştik. Atom numarası D ile bittiğine göre, üç D ile bittiğine göre en az arkadaşlar üçte bir ile bittiği için en az yirmi birdir. Doğru. O zaman bu şekilde olur. Sıradaki soru periyodik cetvel sorusu. Gerçek değerler bunlar arkadaşlar.
X gördüğünüz gibi sadece bir tane iyonlaşma enerjisi varmış. O zaman X'in proton sayısı bir. O zaman X bir S bir yani hidrojendir. bir A grubunda ama arkadaşlar ametal olduğunu unutmayın. Gördüğünüz gibi Y'nin proton sayısı ikiymiş. iki tane iyonlaşma enerjisi olduğu için. O zaman Y ikidir. Yani helyumdur. bir S karedir. sekiz A grubundadır. Soy gazdır ama değerlik elektron sayısı ikidir arkadaşlar, unutmayın. Geldik Z'ye. beş yüz yirmiden yedi bin üç yüze gitmiş arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi Z'nin proton sayısı bir, iki, üç buradan da çıkıyor. bir A grubunda görebiliyorsunuz. Bu bileşiğe de alkali, bu elemente özür dilerim. Bu, alka, bu elemente alkali metal denir. Şimdi arkadaşlar T'ye bakalım. Buradan buraya üç buçuk kat var mı? Yok. Buradan buraya giderken üç buçuk kattan bile daha fazla var. O zaman T elementi de arkadaşlar ikiden üçe giderken sıçrama yaptığı için iki A grubu olur. Dolayısıyla adı toprak alkali metal olur. Bilgilerimiz bu olduğuna göre sorularımızı çözebiliriz. X ile Z iyonik bağlı Z X bileşiği oluşturur. X A metal, Z metal, metallerle A metaller iyonik bağlı bileşik yapar. Doğru. Y S bloğu elementidir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar S ile bitiyor. S bloğu helyum. T alkali metaldir. T alkali metal değil arkadaşlar. Toprak alkali metaldir. O zaman yanlış olan C olur. Z elementinin atom numarası üçtür. Evet arkadaşlar üç olduğunu gördük. Çünkü bir elementte e, kaç tane proton varsa o kadar iyonlaşma enerjisi olur. Buraya çizgi çektiğine göre demek ki koparacak başka bir elektron bulamamış. Y ve T elementlerinin değerlik elektron sayıları eşittir. T'nin değerlik elektron sayısı iki. Y helyumdu. Onun da değerlik elektron sayısı ikidir. O zaman arkadaşlar bu da eşit olur. Sıradaki soru onuncu soru bir redoks sorusu, denkleştirme sorusu. Arkadaşlar bu soru hem Milli Eğitim kitaplarında var. Önceki yıllarda da vardı. Hem de denkleştirirken diğerlerine göre farklı bir kuralla denkleştiriliyor. Bir element tek başına duruyorsa değerliği sıfır. Buradaki kükürdün değerliği artı altı. Buradaki kükürdün değerliği artı altı. Burada işimiz yok arkadaşlar. Burada bizmutun değerliği artı üç. Burada kükürdün değerliği artı dört. Şimdi bakın arkadaşlar. Tesir değerliği dediğimiz yöntemle denkleştireceğim. Bizmut sıfırdan üçe giderken üç elektron yükseltgenmiş. Kükürt artı altıdan artı dörde giderken iki elektron indirgenmiş. Şimdi arkadaşlar bunları çaprazlayacağım. Yani iki buraya gidecek, bizmutun katsayısı olacak ama üç buraya gitmeyecek. Arkadaşlar bir redoks tepkimesinde mesela girenlere bakın, kükürt bir yerde tek var. Ürünlerde kükürt iki yerde var. Eğer böyleyse bu ikinci katsayınız arkadaşlar buradaki değişenin katsayısıdır. Değişenin.
O zaman bunun katsayısı ne olur arkadaşlar? üç olur. Şimdi ürünlerde kaç tane kükürt olduğuna bakalım. Ürünlerde bu bizmutla başlayan bileşiğin içinde üç tane kükürt var. üç tane kükürt burada altı. O zaman bunun katsayısını altı yazarız. Çünkü kükürt katsayısı toplamda altı olması lazım. Şimdi suyu da denkleştirelim arkadaşlar. Girenlerde altı çarpı ikiden on iki hidrojen oldu. Başka bir de hidrojen yok. Buraya da altı yazacağız ki arkadaşlar altı mol su çıksın. Suyun katsayısı kaç olur diyor? altı olur. İfade bu arkadaşlar. Bu farklı bir soru tipidir. Lütfen bunu da öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Böyle diyeceğiz. Şimdi bir organik kimya sorusu. Alkenlerden bir hidrojen çıkarmasıyla oluşan gruba alkenil denir. Buna göre alkenil grupları karşısında verilen isimlerin hangileri doğrudur? Arkadaşlar bu bileşik eten, hidrojen çıkardık etenil. Özel adı, yaygın adı vinil. Doğru. Şu üç karbonlu olan, yani propenden hidrojen çıkarılmasıyla oluşan alkenil hep karıştırılır. Çok dikkat edin. Mesela arkadaşlar hidrojen çıkardığınız yerden numara verin. bir, iki, üç. Bu bileşiğin adı bir propenil. Arkadaşlar bir propenil alil değildir. Burası bir, iki, üç. Şu bileşik iki propenildir. iki propenil özel adı alil. Yani arkadaşlar iki bir propenil olması gerekiyordu. üçün iki propenil olduğu için alil olması gerekiyordu. O zaman iki ve üç yanlış. Doğru olan sadece bir olur. on ikinci soru bir organik kimya sorusu. Hangileri polifonksiyonel bileşiklerdir? Arkadaşlar polifonksiyonel adından da anlayacağınız gibi birden fazla fonksiyonel grup olması. Birinci bileşikte hem alkol var hem de karboksilik asit var. O zaman bir polifonksiyonel gruptur. İkinci bileşikte hem amino grubu var hem de karboksilik asit var. Amino asit. O zaman polifonksiyonel gruptur. Üçüncü bileşik sadece bir esterdir. Tek bir fonksiyonel grup var. Polifonksiyonel grup değildir. O zaman doğru cevabımız bir ve iki olur arkadaşlar. Son sorumuz. Bu bir e, organik bileşik. Gördüğünüz gibi hem ikili bağ var hem üçlü bağ var. Arkadaşlar hem ikili hem de üçlü bağ varsa ikili bağ önceliklidir. Yani şöyle düşünün. Hangisi yanlıştır? Numaralandırırsanız ikili bağ yakın olduğu için ikili bağdan başlarsınız. bir, iki, üç, dört, beş. Bileşiğin adını okurken örneğin üçlü bağ dallanma olarak belirtmiş burada. dört in bir penten olabilir. Doğrudur bu. Amonyaklı gümüş nitrat ile etkileşir. Uç alkin olduğu için uç alkin olduğu için bu tepkimeyi verir. Doğru.
Arkadaşlar bileşiğin bir molü altı gram hidrojenle tamamen doyar. Bileşikte bir pi burada, iki pi de burada, üç pi var. üç pi olduğu için üç mol hidrojenle katılır. üç çarpı ikiden altı gram hidrojen yapar bu. Doğru. Su katılırsa oluşan bileşik alkol ve aldehit özelliği gösterir. Alkenlere su katılırsa alkol oluşur. Arkadaşlar asetilen olmayan alkinlere. Bu asetilen olmayan bir alkin. Su katılırsa asetilen olmayan alkin. Su katılırsa gençler keton oluşur. Keton. Aldehit demiş, yanlış olur. Cis trans izomeri göstermez. Doğru arkadaşlar. Bakın burada cis trans izomerini bir numaralı karbonda bulunan iki hidrojen olması cis trans izomerini bozuyor. Doğru. Ve böylelikle arkadaşlar bu denemeyi de bitirmiş olduk. Görüşürüz.